İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar, Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni 2023 79 14 Aralık'ta yayınlandı. Baktığımız zaman halka arz yok, onu söyleyelim. Halka arz bu hafta es geçmiş ki aslında biraz da iyi olmuş, isabet olmuş gibi gözüküyor. Çünkü halka arz arkadaşlar fazla olunca piyasanın dengesi biraz bozuldu. Küçük yatırımcı içinde biraz galeyana gelip gereksiz hareketler yapmaya başladılar. Şimdi buradan baktığımızda ki bunu Sur Yapı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Cates'te gördük. Özellikle Cates'te kurumsal yatırımcı bunu çok iyi değerlendirdi. Satıcı kurumsal yatırımcılar. Bunun dışında arkadaşlar iki tane hissede sermaye artırımı mevcut. Ege Seramik Sanayi ve Ticaret AŞ ve Ege Gübre. Ege Seramik Sanayi 360 milyon olan sermayesini 720 milyona çıkacak. %360 arkadaşlar, %100 bedelli sermaye artırımı bakın. %100 bedelli sermaye artırımı yapacak. Ege Gübre'ye baktığımız zaman mevcut sermayesini 40 milyon liradan 100 milyon liraya çıkaracak. Bu da yüzde arkadaşlar %150 bedelsiz sermaye artırımı. Bakın burada cebinizden para çıkmayacak Ege Gübre'den. Hisse sayınız çoğalacak. Ege Seramik'te de arkadaşlar paranız çıkacak. Aynı zamanda hissenizin sayısı da artacak. Yani ona göre dikkatli olmak lazım. Çünkü küçük yatırımcı cebinden nakit para çıkmasını çok da sevmez. Bugün bu yüzden dikkat etmek lazım bugün bu hisselerin hareketlerine. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.